Başlattın mı?
Başladım.
Oğlum böyle kızı gidiyorsa istiyor.
Canlarım dünya.
Selamünaleyküm canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık versin.
Ah kız Kata Celal gibi ne oluyor? <laughs> Canlarım benim nasılsın?
O, o moda olmuş.
Ekmek gidiyorum.
Hangi YouTuber'a varırsa var canlarım benim.
Celal elmeyi bir.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi ekmek gidiyorum kendime. Buyurun gelin.
Eve git oturuver.
Tazecik tazecik. Bir börek yiyelim mi? Bu koca sallım. Hatice yengem söyle.
Ne söyleyin? Allah aşkına gel. Buna da açılmadı demesin şey.
Canın ne istiyorsa.
Bir komşusuyum de.
Vermesi lazımdı. Beşinci koreli. Ah.
Üzeri nasıl kurulmuş bak hele.
Ekmeğimiz bitti. Ekmek gidiyor arkadaşlar.
Ah kıza bon ekmek yapıyor. Gelin buyurun.
Soğan böreği, peynir böreği.
Gelin ne canınız isterse böyle gidelim de yiyin.
Ee, nereye istiyorlarsa istek de.
Bir tane hiyar buldum bahçemden, onu da babama verdim.
Soğan.
Yerine salatalık da mı?
Necla ablam hem gelse de yese yazdık. Canı çıkır o da çıtlık diyor, ille diyor.
Ne çıtlığı kız? Bizim Fidan'ın hayatında var çıtlık.
Yuha ekmeğine çıtlık diyor.
Çıtlık var Fidan.
Anam Almanya nasıl küstü?
Fidan. Ha ben de gezmeye gelecek sandım.
Oho.
Geldiydik keşke ekmeseydik Aşrenge.
Ben hiçbir şeyini istemem diyor. Çıtlığına yuha yiyeceğim.
Ektik keşke ekmeseydik vallahi.
Gidin olsa da sarsan yine bulunur tazeleri.
He. Ah.
Gidin olacak yanlarından gelen olacak da salacak.
Vallahi.
Keşke olur.
Gidiyorum oğlum.
Seviyorum da.
He, bir şeyini istemem de ben çıtlık yiyeceğim.
Bak.
Ah kız en zor işe beni verdi. Hem hava sıcak hem tandır sıcak.
Sen görümcesin ya.
He, gelinliğini belli etti.
Oh, sen görümcesin.
Nasıl dürüm yeme işleri?
Serhat'ımı da bugün doktora götürdük. Pazartesi günü gittiydi. Pazartesi de doktoru ameliyata,
Annem işi geldi.
Hı?
ameliyattaymış akşama kadar.
Annem o koku daha yeni geldi.
Onda bugün de yine götürdü babası. Yeni yeni tutmaya başlamış. Yine alçıya aldılar.
Şu yağ çekin de sıcakta
Sade alçı alıyorlar. İki, iki çuval alçı oldu.
Bu şey kolay kolay kaynamaz dedi doktor.
E?
Ne diyor?
Kolay kaynamaz o diyor. İki aysa diyor, üç ay sürer o diyor.
Ya anca, anca.
Sen hayatın iyi ya.
Şimdi Serhat bu sene yatacak,
Çapraz bağ.
Ne?
çalışma işi yok sana.
Komşu sen büyük geliyorum.
Anca.
Ben senin yanında olayım eve gider otururum. Ne ne olursa olsun.
Git anam git. Gel.
Tavuğu horozu da alayım iyi serhat.
İnci.
Vallahi.
Düdüklüyü kapadı ver.
İnci düdüklüyü de götür.
Horozu sana verir miyim kız? Siz burada ekmek gidiyorsunuz. Ne bizim ne bileceğiz ben içeride ne iş gördüğümü.
Vallahi.
Horozu yerim, kemikleri de içine koyarım. <laughs> O sayılı bak.
Mutlu yarın gül ağacının önünü tutar.
Benim ekmeğim seninkinden iyi oluyor.
Vallahi konuşalım bu mesela.
Ya işte ekmeğim.
Haksızlık oluyor bu iş bana.
Alıştık bundan.
Ay Allah'ım.
Bundan iyisi can sağlığı Rümeysa. Allah ağzıyla yedirsin.
Aynen.
Ee,
Bunu götürmeye bir de vesaire.
Bunu ortaya, ortaya gelmez zor.
Bunu götürmeye bir de vesait bulsak.
Getiren getiremez yazık.
Bu neyle gidecek anne?
Buna hasretlik çeken çok.
Anneannemin eşeği onun üstüne koyayım. Eşeğine yıkar gelir.
El arabasıyla götür.
Arabasıyla oraya gidene kadar havuç olur o.
Yok.
Kaynana yok mu arabası neye?
Kay hiçbir kaynamın yok ki.
Birer sulayım al alalım, kumluktan geçelim götürelim.
Şimdi sizin araba var ya ha.
Olmaz mı?
Arabanızın üstüne koy. Bu taraftan gidiyor.
At arabası da yok. İyi.
Şeyin var.
Kimin?
Murat'ın motoru var ya. Murat'ın motoru var.
Kimin var kız?
At arabası şeyin var ya anam. Mehmet Emin, Mehmet Emin.
Mehmet Emmi'ye bir var be.
Ne diyeyim anam Mehmet Emin?
Ben ne diyeceğiz?
Rümeysa bizim motoru çıkarın dedim de şimdi kendi gelecek kızar.
<laughs> Ne?
Bizim motoru çıkarın dedim de.
He?
İnişten gelince şey der bana kızar. Niye çıkardın?
İnişte, inişte yiyene de mi kızar anam?
Hatta şekerimi kaybettim.
Şuradan versin de yıkın.
Yok dursun da sonra alırım.
İnişte yiyene de mi kızar?
Kızar niye çıkardınız diyor.
Peçeteye sardıydım.
Bir el salla oğlum. Bir el salla da gidelim.
Annem bulur ya.
<laughs>
İyi babana.
Annem bulur ya anne.
Ne?
Bulun ya.
Kime?
Bana.
Neyi buluyor?
Vesaire.
La sahip mi?
He.
Halelem kuzum şu çek şöyle.
Dağlının eşeği duruyor mu?
Duruyordu annemin.
Annene her sene eşek değiştiriyor.
Meslekte istediler yapmam mı?
Dağlının ayağı da kerpiç kesmiş gibi hep kokanım. İnsan bir şöyle eşek. Yok. İniye de ovadık dövecek.
Yaşlı ne olur?
Ya yaşlıysa bırak.
Ablanın yine pişiyor mu?
Ayak başı yaşı. Baban götürdü gitti mi?
Annem.
Patlamışsınız bana ne? Altına katla.
Sıcağından da götür ekmeğini bir araba bul. Taksinin arkasına olmaz mı?
Büyük ekmek. Bir urgaya. Belki az ya belki olur bakalım.
Karaç büyük olsa, karacı olsa olur belki de karacını.
Al aşağı. Şunu bir neyse.
Ya kış ekmeğinden tek bu kadar yaparak kız.
Yo, bir buçuk diyeriz.
Hoşuna mı gitti sen mi diyeceksin? Pek bu kadar itti deyince.
<laughs> Ben bakayım bir de iki destim, hemen iki te, şey mi derim. Bunu bir geçsin bana.
İki telis mi?
Hmm. Orta bir yazına orta yere gelen, bir de kışın iyi olmuyor.
He. Daha bizi kış etmiyor.
Tabii benim yazın bitti.
Bir Rümeysa okla ver bak.
Abim yıka.
Nerede boya çalmışsın Ayşe boya?
Girsin bir ya. He?
Nerede boya çalmışsın?
Ne boyası?
Oğlaya.
Ha.
Boya deyince bu da...
Boya deyince bana gözüm şeyim.
Urfa'ya şunu da ver.
Şunu diye orta yere koydunuz sen.
Dur Rümeysa dur. Rümeysa ona hiç öldürmedi soğanı. Oo, çok oldu mu?
Vereyim mi aşırı?
Anne ona bir süt ver. Ne oluyor annem Mustafa'yı mı yıkıyor?
Şu olan oturduğu un mu şey mi? Yem mi?
Kim? Yiyeyim.
Tek üst üste koyma da şey etmesin.
Rümeysa şey getirmedin ama peyniri.
Annem verir.
Hayır, gideceğim ama.
Anne! Kazım. Şu şey, kızın yanına ki peyniri büyüreceğim misin de.
Ne olacak anasının ağzından ne çıkarsa çocuğun ağzında da o çıkar.
Allah diyor o rengi bak Kazım da öyle dedi.
Şuraya koyayım da al kız.
Anne ona bir süt ver de içsin.
Bunu sade yumurta yemezler mi? Sade yumurta yapıversinler.
Yemezler.
Evet arkadaşlar, ekmekten kalktık. Canlarım benim bir teli zunudu. Ekmekten kalktım. Bahçem sulanıyor. Onların damlamasını açtım. Bu domatesim. Domatesim ne iyi oldu. Da biberim. Bu pırasam. Paklam var işte, fasulye. Salatalığımız. Onlarım var. Yeni kalktık ekmekten. Ha da kaysilerimiz. İnşallah iyi olacakmışmış da. Bugün de yel esiyor. Hele ki kalktık. Ondan sonra esmeye başladı. Bu da eşcağızım. Bu da yeni geldi. Evimizi,
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler.
evimizi sulamaya, sulayacak arkadaşlar bu da.
Vallahi ben de Rize'ye geldim arkadaşlar. Bir sekiz on günlük tatile. Tatil dedim ben. Yine burada işler haddinden fazla.
He.
Bayrama da büyük ihtimal kalamayacağız. Bakalım şöyle bir çekip çevirebildiğimiz kadar, uğraşabildiğimiz kadar uğraşacağız sağına soluna.
He, ev sulayacak.
Dinlenelim diye bir hafta geldik. O da burada iş dünya kadar. Nereye dinlenecek?
Öylece dinlenme sırası mı?
Hayvanlar, hasırlar, evin kendi işleri. Valla vize bitti. Vizeye başvurdular. Bir hafta bir boşluk olacak. Onun için biz de buraya gelmeye uygun gördük. Çoluğumuzu çocuğumuzu görelim diye. Videoları da olabildiğince takip ediyorum Rusya'dan ama video atmıyor ki. Ee, bir tane hastamız var oğlan.
He, vallahi yoruluyorum inan ki yer bak.
Onunla ilgileniyor. Ee, burada hayvan hasıl var. Burada avar var.
Evet, avarım var, zebzem var arkadaşlar.
Sebze, meyve. Yani bir çeken olmadığı için
Yoruluyorum, onda vaktim olmuyor. Gir çık gir çık bir hastaya uğraş.
yani o şekil bir sıkıntı oluyor.
Hayvanlarımızla, bahçemizle uğraşırken insan yoruluyor, ne dersen bir kişisin. O da illaki yoruluyor. Mesela bir kişi olsa mesela ahıra görür, ineğimizi görür. Sen de bahçeyle uğraşınca biraz dinlenin ama hepsi bana bakıyor. Yetişemiyorum.
Valla geldiğimiz gün başladık arkadaşlar işlere.
Anca.
Daha inanın bir gün saat böyle sekize kadar yatamadım sabah. Hep altı, beş, altı, beş. Yine aynı şekilde devam ediyoruz kalkmaya bakalım.
Ha. Olsun öğretiyor.
Evin işleri bu şekil. İş olduğu sürece yatmaya, dinlenmeye fırsat yok. Bak tavuklar görüyor musun? Şeyin yemine giriyor.
Tananın mı?
Buzağların yemine giriyor. Ben buraya yem atıyorum, onun girdiği yere bakalım. Daha bir de değişiyor.
Öyle diyor lan, kurbanlığınkini de öyle diyor. Bu da kurbanlığımız arkadaşlar. Bu kurbanlığımızda bu da kurbanlığımız. Bu kurbanlığımızda bir izleyicimizden. Allah razı olsun. Allah'ım daha çok versin kurban olduğum Allah'ım. İsmimi söylemene gerek yok dedi. Allah razı olsun. Allah'ım yerine daha çok versin. On katını versin inşallah kurban olduğum Allah'ım. Neredeyse kesemeyecektik bir yıl işte olan öyle olunca. Cezasını öde şu bu derken vallahi beş altı milyardan çıktık. Kesemiyordum. Şimdi yalan konuşmaya kulağı asma. Onda Allah razı olsun. Allah şöyle bin, binini bin etsin kurban olduğum Allah'ım. Nuray'ımın, Gülşen'imin, Necla ablamın Allah razı olsun. Allah şöyle binini bin etsin. Bunlar da tanalarımız. İkiz. Şu benim tanam. Bu da Rümeysa'nın tanası. İyi kocam.
Yemini yiyor. Yesin de bir su vereyim.
İniyor mi?
He.
He bir.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yeni geldiğim için biraz da yabancılık <laughs> çektim böyle videoları falan.
He.
İnşallah başka videolarda görüşürüz. Zaten söyledim ya şimdi olabildiğince çek insanlara. At. Bu da diyor aynı videoyu çeke çeke usandık. İnsanlar da usanıyor. Ya insanlar senden belli bir şu videoyu at demiyor.
He.
Ne atarsan onu izliyor.
Aynı videoyu işte izle izle onlar da o sanıyor.
Yazın ne videosu olacak? Ha. Hayvan asıl avarda var. O bu işte. İşler güçler bu videolar olur.
Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizin bayramını eğer burada olursam tekrardan tebrik ederim. Eğer olamazsam hepinizin bayramı mübarek olsun. Allah nice nice bayramlara kavuştursun.
Amin, amin.
Sağlık, sıhhatle inşallah. Bütün Müslüman aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Amin.
Şimdiden arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a ısmarladık.